So we took like an open buffet breakfast. Per person is like fourteen point nine zero euro. All this included in your fourteen. This is a fish. It's something traditional here. This is pancake. Also, this is famous. This is, I don't know what the name, we will put the name down so you can check it.
Kahvaltımızı yaptık. O sırada arabayı kiraladığımız saati bekledik. Buraya vardıktan yaklaşık iki saat sonrasına tekabül ediyordu. Ee, merkeze gitmek istemedik. İşte bavulları git dolaba koy, otobüse bin, git gel vesaire. Burada hemen trenle indiğimiz yerde e, bir kafe, restoran vardı. Oraya gittik, orada kahvaltımızı yaptık. Burada genelde açık büfe. Yani şu an aslında gördüğümüz ilk yer. Ama ve lakin ben hani buraya gelmeden önce yaptığım araştırmalarda da çok fazla açık büfe seçeneğin olduğunu görmüştüm. Güzeldi, sanıyorum on dört euroya açık büfe kahvaltı yapmış olduk. Keyifliydi. Seçenekler güzeldi. Oturduk, biraz dinlendik. Şimdi e, sanıyorum on beş yirmi dakika var. Arabamızı kiralayabileceğiz. Yola düşeceğiz. Ondan önce bir e, market alışverişimiz olacak. Market, büyük bir market seçtik özellikle. Hem size de biraz neler satılıyor gösterelim istiyorum. Çünkü gerçekten benim e, herhalde bir ülkeye gittiğimde, bir şehre gittiğimde yapmayı sevdiğim, en çok sevdiğim şeylerden biri bir oranın yemeklerini tatmak, bir de marketine gitmek. Oranın ürünlerini almak, denemek çok hoşuma gidiyor. Belki sizin de ilginizi çekiyordur. Bu yüzden e, size de bunu gösterelim diyoruz. Bayağı büyük bir market bulduk. İşaretledim haritalarda. Buradan direkt oraya geçeceğiz. Onunla devam ediyor olacağız. And also we will go for cottage weekend. It's not weekend, but they say like that, huh? Cabin in forest. So we need to buy some stuff, not just for try. Also we will need it. So we will cook in there, we will eat, we will try things.
Yeah, two nights, two days,
Yeah. Two, two, two nights. Tonight and tomorrow.
one night,
Two nights. I am sure.
seven to ten.
Because one night I think it's not enough for that much road.
Uh, yeah, yeah, three days.
Muhammed arabayı almaya gitti şimdi. Hava eksi on üç derece. Soğuk. Gerçekten soğuk. <laughs> Ama bu iyi halleri. Gerçi Nisan ayı için çok soğukmuş. Bu kadar soğuk olmuyormuş normalde. Artık bahar geliyormuş. Yani yerli halk için birazcık tatsız bir durum söz konusu ama bizim için tatlı.
Kış tatili de yapamadığımızı düşünürsek. Burada araçlarda merak ettiğimiz tabii ki yani kiraladığınız zaman hepsinde kış lastiği oluyor olmasıydı. Aslında merak etmedik, bu böyledir diye düşünmüştük. Lakin sadece kış lastiği de değil, böyle Finlandiya'da böyle üzerinde iğneli bir sistem mi diyeyim ne, böyle ince bir tabaka varmış. Ee, tutunmasını sağlayan. Zaten yolda bakıyoruz bayağı yani hızlı gidiyorlar. Hani böyle böyle bir karlı bir yerde bir trafik aksar, bir gidemezsin, yavaş yavaş tıngır tıngır gidersin, öyle bir durum yok. Çok hızlı bir şekilde geçebiliyorlar. Yani çok hızlı limitler içerisinde hızlı, yani yüz falan. seksen sanıyorum normal hız limiti ama otoyollarda yüz ama yüz yirmi ile gidiyorlar diyen var. Bir taksici abimiz öyle demişti. <laughs> Bilmiyorum. Ee, tabii burada limit olarak yüz dendi bize. Onu bilemiyorum. Yolda anlayacağız herhalde, bir yerlerde bir işaretleri falan vardır. Neyse, Muhammed arabayı şu an hazır ediyor. Camlarını e, temizledi. Motoru çalıştırdı. Gel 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 gel.
İyi günler abla. Uber çağırdın mı?
<laughs> Çağırdım.
Buyurun. Cansu Hanım'la konuşuyorum.
Evet doğru.
Buyurun. Taksim Meydan değil mi?
<laughs> Taksim Meydan'a gitmeyelim bence buradan.
Nereye gidiyorsunuz? Uygulamada Taksim Meydan yazıyor.
<laughs>
Abla bilginiz olsun. bin iki yüz alayım. Direkt taksimetre boş var.
bin iki yüz ne?
T L.
Euro mu?
T L. T L çalışıyoruz abla.
<laughs> Harikasın ya. Olur.
Pardon, ben yaparım.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Ha burada durun. Evet. <laughs> Şöyle gel, gel, döndüğümüz zaman anahtarı bir kutuya koyuyoruz. Bu şekilde bir teslim yapıyoruz yani.
Evet.
Biz Türkiye'de araba kiraladığımız zaman videosunu falan çekeriz. Hani sanki bir, değil mi? <laughs> Birileri bizi kandırmaya çalışıyormuş gibi bir şey yani. Ee, sonrasında bize karşı kullanılması ne? Bayağı temkinliyiz.
Ben gidiyorum.
Burada yani yanımızda gelmediler bile. Hani şurasında bir çizik var, burasında bir çizik var. Eğer başka bir şey olursa bize haber verin dendi. Sadece. Ah, güven ortamı, bayılıyorum. Bayılıyorum. Evet, markete geldik. Size burayı gösterelim. Ne var ne yok beraber gezelim. Alışverişimizi yapalım. Direkt karşımıza böyle şekerler çıktığı için onlarla başlıyorum. Bu çok e, meşhur markalarından bir tanesi zaten e, Fazer değil mi? Doğru okuyorum. Fazer mı? Fazer mı?
Phaser.
Evet, Fazer. İçerisinde çikolata dolusu var sanıyorum. Naneli bir şey olabilir. Bunu deneyeceğiz. Hemen bunu böyle koyalım. Bunlar boğaz pastası. Oo, çok güzel bir kap. Ginger.
I love it. I, I love it. I love the design. Ha. Neli? Tamam, bunu deneyeceğiz zaten.
This. Okay, we'll try it.
Bu direkt salmiakki. Bu da mı salmiakki?
Okay.
Yok. Değil. Tamam, bu tuzlu. <laughs> Bunu genelde e, çok beğenmiyorlar. Ama biz denemek istiyoruz. Neden olmasın ki? Bu ne sence?
This is chocolate and licorice. This is definitely I want to try.
Meyan kökü. Licorice. Bu ne? Kırpılmış göl börülörleri. <laughs> Börülörleri. Ya ben şunlara bayılıyorum işte Muhammed.
This is licorice.
Bunun bak bunun içinde licorice var. Ee, bu şekerle çok seviyorum. Tek başına çok sevdiğim söylenemez. Nerede denemiştik biz? Brüj'de mi? Brüj'de değil mi? Brüj'den almıştık. Oradaki şekerlerden almıştık. Şu şekerlere bayılıyorum. Ama bunu alırsam yani bunu ben bitiririm. İstanbul'da bunu bitiririm. Gerek yok. Çok büyük. Çok güzel. Gerek varsa gelip alırız yine. <laughs> Bir bakalım gerek var mı? Heh, şunu deneyeceğiz. Gel gel gel. Dur bu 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 bu. Ben çok umudum var.
This is chocolate again.
Evet. Alalım mı?
I don't know. This one, the mix.
Heh, bu. Şey değil mi? Şekilleri farklı. Evet evet evet. Bunu da deneyelim. Finlandiya'da insanlar e, belli ki şeker gerçekten çok seviyorlar. Çok büyük bir reyon var bunun için. Her yerde bunun gibi böyle standlar var. Evet, soslar kısmına geldik. Tatlılar, çikolatalardan sonra zaten bir peynirler ve de soslar yani bizim için. Şuradan başlayabiliriz. Burada bu neymiş? <laughs> Direkt böyle bir burger görünce.
Look at this.
Of, çok denenmelik.
This avocado.
Alalım mı, deneyelim mi?
Take it. Don't hesitate.
Evet, bunu biz nereden bulabiliriz ki başka? Güzel.
This is smoked salmon. This is the fish we ate on the breakfast.
Baksana. Değişik bir aroma.
Butterfly. What is the butterfly milk?
Butterfly milk. <laughs>
We need to find butterfly milk. It's all yours.
Şeyi merak ettim. Şu meyveyi merak ettim ya. Bu ne meyvesi? Bir bakayım mı? Peynir limanım ya. Çok kötü. Çeviriler çok kötü. Bakmak lazım. Ama şöyle bir şey ben tekli satılıyorsa denemek istiyorum. Şöyle bir farklı bir yoğurt denemek istiyorum. Orada.
One of my favorites, which is the shots. Defense. It's really good.
Bundan kesinlikle anneme almam lazım. Annem buna bayılıyor ve kesinlikle yurt dışından en istediği şey bu oluyor. Burada ayrıca gerçekten büyük bir cips bölümü var. Oha, makarna şeklinde. Şişe seçiyorsunuz. Büyüklüğüne göre taze meyve suyunuzu alabiliyorsunuz. Portakal suyu çok severiz. Finlandiya'da bir de meşhur sanıyorum peynir. Ekmek peyniri mi ne öyle gibi bir şey gibi geçiyor. Şöyle bir şey. Çok meşhur. Ne kadar güzel ne kadar değil bilmiyorum. Biraz hellim gibi biliyor musun? Bilmiyorum. Tadını bilemeyeceğim ama. Bunların hepsi aynı değil mi?
Yeah.
Evet, biraz dokusu şey gibi, hellim gibi. Şu boy iyi galiba. Bize şu an bu ideal olur. Eyvah!
Okay.
Snowing. Daha yeni geldik. Araba kar.
Rovaniemi'de yapmış olduğumuz alışverişten sonra kuzeye, Enontekiö'ye doğru yolculuğumuz başlıyor. Daha da kuzeye yaptığımız bu yolculuk oldukça keyifli bir tecrübe oluyor bize. Yaklaşık dört saat sürecek olan yolculuğumuz ağaçların arasında sürüp gidiyor. Her yerde kar var. Ağaçların arasından kar manzarasıyla birlikte yolculuğumuza devam ediyoruz. Yaklaşık iki saat sonra Levi'ye varıyoruz. Kayak yapmak için harika bir nokta. Bizim için plan dışı olduğundan kayak yapmamayı tercih ettik. Kuzeyde tuttuğumuz eve varmak için çok heyecanlıydık. Ama biz sizlere eğer kayak veya snowboard yapmaktan keyif alıyorsanız bu harika ve direkt yol üstünde olan pistte bir kayak molası vermenizi tavsiye ederiz. Burada yaşayan insanların çoğu için bu spor oldukça popüler. Her kayak noktasında olduğu gibi tabii ki burada da özel ders veriliyor. Fiyatları ise şu şekilde.
Günlük bilet fiyatları ise yetişkinler için elli bir buçuk, çocuklar için ise otuz bir buçuk euro. Küçük bir kahve molası verip biraz enerji topladıktan sonra tekrar yola düşüyoruz. Kahve içme kısmı her zaman bizim için seyahatin en tatlı kısımlarından birisi olur. Bu arada eğer bizi, seyahatlerimizi ve videolarımızı desteklemek isterseniz aşağıda linkini bıraktığımız Buy Me Coffee ile bize destek olabilirsiniz. Desteğiniz bizim için oldukça anlamlı olacaktır. Evet, uzun karlı yolların ardından Airbnb'den tuttuğumuz Enontekiö'deki göl kenarında yer alan kır evine varıyoruz. Bu harika doğanın ortasında dönmüş bir gölün hemen yanında konumlanan, sadece biz varmışız gibi hissettiren bu konaklamayı gösteren diğer bir videoyu da önümüzdeki Finlandiya videosunda paylaşıyor olacağız. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sevgilerle.